Aman Allah'ım, bu ne? Kim benim kitaplığımı dağıttı böyle? Aa, inanmıyorum. Muaz ne yaptın? Hadi toplayalım. Bak sen. Ben o kitapları sıkıştırdım ki. Bu kitapları bozama. <gasps> İnanmıyorum, hikaye kitaplarını dağıttı Hafsa. Ay, bunları hemen saklamalıyım. Aa, hemen saklamalıyım bunları. Güzelim kitaplarım ne halde? İnanmıyorum. Hafsa neden bana haber vermedin? Verdin mi? Ama ben seni duymadım. Muaz sen neden kitaplığımı bozdun? <laughs> Hadi toplayalım. Anne üzülmesin. Hadi toplayalım mı? Hafsa bana yardım eder misin? Bakayım benim gibi benim gibi düzenli toplayabilecek misin? Çok merak ediyorum gerçekten. Bir de sayarak koyalım mı kitaplarımızı? Hadi sayalım. Bakalım kaç tane kitabımız varmış. Bir, iki. Muaz sen kitap mı okuyorsun bakayım? Bakayım bakayım. Muaz bakayım. Aa, inanmıyorum. Kitaplarımı ısırmak olmaz. Hiç hoşlanmam. Hii. Muaz, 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 Muaz bak anne. Muaz anneye bak. Muaz hadi okuyalım. Hadi okuyalım. Hadi okuyalım. Hani hikaye, bir tane hikaye kitabımızı alalım. Şöyle bir tane deniz kızı varmış. Çap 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 çap. Burada aa, abinin Kral Şakir seti. Senin kitapların nerede Hafsa? Nerede senin kitapların? Aa, burada Hafsa'nın bir tane dergisi varmış. Çok güzel. Aşure ayına özel biz bir dergi almıştık Hafsa'ya. Hafsa bütün aktivitelerini tamamladı. Hepsi... Aa! Hii! İnanmıyorum. Bunları saklamalıyım. Hayır, bunları ben sıraya göre dizmişim. <laughs> Asla bozulmasını istemem. Hafsa bütün kitaplığımızı ne hale getirdi? Hafsa bu bebek neden böyle şeyler yapıyor Hafsa? Hafsa bu yaramaz bebek neden böyle şeyler yapıyor? Çok mu yaramaz?
Sen anneye yardım eder misin? Bana yardım eder misin bu kitaplığı düzenlemem için? Çok teşekkür ederim. Muazzama sen kendi kekini yedin, o Hafsa'nın keki. Değil mi aşkım? Hadi ver, ver ben sana yukarı, sak- yukarı kaldırayım. Hı. Burada el yetişmez. Bak sen. Ne yapıyorsun? Muaz nereye? Nereye çıkıyorsun? Aa, Hafsa'nın kekini yakaladı. Bakalım yiyebilecek mi? Bir kaşık verir misin kardeşine? Muaz dur, abla sana da versin. Ama seninle paylaştı ya abla. Abla sana kek verdi ya. Aa, aferin kızıma. Bir tanem benim meleğim. Aferin, şimdi annesine de yardım edecek. Kitaplığımızı düzenleyeceğiz. Bana yardım edecek misin? Biraz uzun sürecek ama biliyor musun? Yorulmaz mısın sen?
Baba baba.
Bak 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 bebek. Çok yaramaz. Hadi arkadaşlar biz kitaplığımızı düzenliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Muaz bay bay. Hoşça kalın. <laughs> Bitti mi? Ne bitti? Hadi bay bay. Tamam aşkım, sıkma kardeşini. Bay bay yaptı o da. Görüşürüz arkadaşlar.